Herkese selamlar, merhabalar. Nasılsınız sevgili dostlarım, güzel arkadaşlarım? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizler için tüm Koç burçlarının niyetine on bir on yedi Mart haftasına özel bir kahve bakımı yorumluyorum. Şimdiden hepinize güzel bir hafta dilerim. Şöyle bir göstereyim. Bakın fincanınıza şöyle bir. Karman çorman <laughs> gelmemiştir umarım. Şimdi tek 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 anlatayım. Arkadaşlar bakın şöyle yaptığımda zaten bariz belli. Şurada hafif bir tümsek, burada bolca tümsek var. Normalde demek ki o kadar çok negatife, o kadar çok e, endişelenme konularına, o kadar bir şeyler olmayacak gibi düşünmüşsünüz ki. Şimdi bakın buradan buraya, yani gündemlerinizi biraz daha iyi olanlara ayırdığınız. İşte geçen hafta olumsuz düşünüyordum, bu hafta biraz daha hani olumlu düşünmeye başladım. Çünkü güzel gelişmeler olacak gibi hissediyorum ya da güzel gelişmeler oluyor. En azından bana bir tarih verildi, bana bir cevap veriliyor. Bir bakışma oldu. Hani kendi hayatınızla alakalı alabilirsiniz bu kısmı. O yüzden ben de öyle eskisi gibi hani negatif düşünmüyorum. Çünkü bana bunun işte açıklaması yapıldı. Bakın biraz daha olumlu, pozitif olmaya başladığınız bir dönem olabilir. Ve hani iki tarafta da böyle bir tümseyin olması hayatınızdaki dengeyi, yani iyi ve kötü arasındaki dengeyi diyebilirim. İyi insanla kötü insan arasındaki yararlı iş, zararlı iş, iyi insanlar, iyi alışkanlıklar, kötü alışkanlıklar diye böyle her şeyi dengelediğiniz, her şeyi yerli yerine koyduğunuz bir dönemdesiniz. O imparatorlar, imparatoriçe olan koçlar geri dönüyor diyebilir miyim? Size soruyorum. Diyebilirim bence. Çünkü arkadaşlar siz bir imparatorsunuz, imparatoriçesiniz, öncüsünüz, lider bir burçsunuz, e, sabitsiniz. O yüzden de arkadaşlar e, bir yerde bu bozulan terazinin e, dengeye gelmesi gerekiyordu. Belki de bu hafta sizler için bu konuda e, bir atak, bir denge haftası olabilir. Şimdi bakın buraya geleyim. Arkadaşlar bakın burada iki şey söyleyeceğim şu orta kısımla alakalı. Birincisi burada bakın bir kişi buradan geliyor, bir kişi buradan geliyor. İnanılmaz bir sarışma. Hani sarılınca böyle karşınızdaki insanın omzuna böyle kafanız denk gelir ya. Bakın. Görüyor musunuz? Aynısı bu bir. İkincisi şurada da bakın normalde bedenleriniz ayrı, kafalar bir. Buraya geldiğinde de bedenler bir, kafalar gene düşünce olarak aynı. Bakın iki insan var burada da ve burası bir.
Şöyle, bu sarılma demek arkadaşlar bir olma, bir hareket etme olaylarına getiriyor. Burada da düşünceler bir. Yani fiziksel olarak da uyum içerisindesiniz. Görüşler olarak da bir olduğunuz bir insan, maddi manevi anlamda da birbirinizi tamamlayabileceğiniz insanlar hayatınıza bu dönemde gelebilir. Bakın diyorum ya, denge kuruluyor artık. Denge artık kuruluyor. Şimdi onun haricinde de şurada güzel bakın bir kalp var. Kalbin oradan bir el çıkmış, size artık el uzatıyor. Bu illaki aşk demek değildir. Tabii ki aşk hayatınızda da size el uzatmalar, e, uzatılan ele tabii ki cevap vermek isterseniz verebilirsiniz. Ama onun haricinde o kadar çok bu iş hayatıyla sarılmak, barışmak, iş, eğitim, kariyer, sağlıkla kavuşmak, işte parama kavuşmak, o kadar çok istedim, o kadar çok ayrı kaldım ki paralarımdan, işimden, gücümden, çocuklarımdan, değil mi? Artık kavuşmak istiyorum. Belki biri var askerde, belki biri var cezaevinde, görüşemiyorsunuz, bir şeyler var arada. Yani bu görüşmeler artık bu haftayla beraber bir rahatlama içerisinde olabilir. Yani kim neye kavuşmak istiyorsa hayırlısıysa kavuşsun. Ve tabii ki arkadaşlar biraz ayrılıkların, uzaklıkların, mesafelerin de kısalması manası burada söylenebilir. Şimdi arkadaşlar büyük büyük adımlar var ama bu büyük adım bakın bir kağıt var, göz değil bu arada burası, bakın bir böyle dikdörtgen gibi bir şey, içinde nokta var ama totalde baktığınızda sanki bir kasap bıçağı ve içinde bir hani konu var. Demek ki bu küçük ama çok ara bir şey. Hani bir imza almanız gerekir, almamışsınızdır ve kalkıp ta şimdi oraya geri mi gideceğim dersiniz ya. Bakın bu böyle bir şey. Ba- beni çağırdılar ama bana nerede olacaklarını söylemediler. E bir eksiklik var burada. Bana bu kadar bu kadar para dediler, ben de saymadım. Paranın içinde eksik çıktı. Yani arkadaşlar birisinin numarasını alıp kaydederken, hani on bir hane ya, kalkıp on dokuz hane yazarsınız. Bir şey olabilir. İmzalar eksik kalabilir. Size para tutarları yanlış söylenilebilir. İşte bin beş yüz yazacağına on beş yazar ya da yüz elli yazar. Dersiniz ki e öyle değil miydi? Şimdi arada bayağı fark oluyor miktar yükseldikçe. Bakın size biri bir şey söylüyorsa mutlaka bunun teyidini edin. Mesela size bin beş yüz mü yazdı? bin beş yüz değil mi? Soru işaretini koyun mesela mesajlaşıyorsanız. Evet bin beş yüz ya da pardon işte on beş bin yazacaktım mı diyor. Yani bunların mutlaka sağlamasını yapın. Biri size seni seviyorum mu yazdı, söyledi mi? Deyin ki bana söylüyorsun değil mi? Evet'i duyuyorsanız ya yok hayır bir başkasına söyleyeceğim de acaba nasıl tepki verir? Belki mesajın devamı var. İşte seni seviyorum. Dediniz ki size söylüyor. Desem acaba ne der dedi. Yani kalabilirsiniz böyle. O yüzden bakın bir şeylerin netliğini kontrol edin. Ve dediğim gibi büyük bir adımınız var. Aşağıdan yukarıya doğru atmışsınız. Yani arkadaşlar aradaki basamaklarla hiç ilgilenmiyorsunuz.
Yani nasıl olur, nasıl başarabilir miyim, ne kadar para gidecek, yani e, birileri üzülür mü, e, benim sağlığıma zarar gelir mi, uykusuz kalır mıyım, bu uykusuzluk benim sağlığımı etkiler mi? Hiç bakın bunları düşünmüyorsunuz. Tek bir amacınız var, işte çocuğum olsun, tek bir amacınız var, işim olsun, şunu kazanayım, bu böyle olsun. Yani arkadaşlar belki mal var ortaklı, oradan çıkacaksınız, işte satmak istiyorsunuz. Ay acaba akrabalarım, işte mirasa ortak olan işte kardeşlerim şu bu bize küser mi? Yani bunun hiçbir şekilde bir düşüncesi içerisinde değilsiniz. Tabii ki bu demek değil ki siz kötüsünüz. Hayır. Burada biraz daha bakın başkalarını ne yaptığını ya da ne diyeceklerini çok fazla umursamama var. Bu açık ve net bir şekilde özgürlüktür. Yani biraz özgürlüğünüzü alıyorsunuz diyebilirim. Zaten çok önceden yapılması gerekip de yapılmayan, çok önceden karar alınıp da yapılması gereken bazı şeyler yapılmamış, ertelenmiş. Yok anamız, yok babamız, yok şundan, yok işte başka iş bulamam, durmalıyım. İşte söylersem ya beni çıkarırlarsa ben ne yapacağım? Söylersiniz, aa tamam dedi. Tamam ya ben boşuna endişelenmişim diyeceğinize bazı olaylar var. Artı arkadaşlar şurada bakın bir kişi var. Bu sizsiniz, yanınızda birisi var. Şimdi arkadaşlar bir iki kişi sizi iyileştirmeye, size fayda sağlamaya çalışırken siz nedense bu iki kişiyi görmüyorsunuz da şuradan sizin kalbinize oynayan, sürekli kendisinin bir nimet olduğunu söyleyen şeytan gibi birisi var. Bakın boynuzlarını görüyor musunuz? Şeytan gibi birisi var. Bakın bağlılığınızı daha çok onunla yapıyorsunuz. Açıkçası bunlara dikkat edin. Bir balık burcu veyahut da bir yengeç, e, terazi, e, boğa sizi bu konuda uyarabilir. Aman bak yanındaki arkadaşlarına, eşine, dostuna dikkat et. Burada çok boynuzlu, şeytan gibi birisi, yani e, dikkat et seni de kandırmasın diyebilir. Bakın sürekli olarak bir şeyler, bir yerlerde eksik çıkması, birilerinin size bilerek ya da bilmeyerek bir şeyleri yanlış lanse etmesi. Hani o seviyorum deyip durup durup sizin tepkinizden sonra işte ona söylesem ne olur? Sanki siz kendi üzerinize alınıyormuşsunuz. E, bana yazarsan ben kendi üstüme alınırım. Siz sanki kendiniz böyle gelin güvey oluyormuşsunuz. Bakın bunu size iş ortamında, aile ortamında yapabilirler. Ay çok akıllısın yazarlar. Ay teşekkür ederim sağ olun yazarsınız aile grubundan. Ya şey der işte canım yeğenim, canım kızım yazar. E, o siz, siz değilsinizdir. Bu sefer sanki siz kendi kendinize gelin güvey olmuş gibi olursunuz. Mesajınızı silersiniz. Tabii ki bir haftalık bir e, bakım için bunlar önemli. O yüzden bakın bir şey varsa hemen üzerine atlamayın. Kim yazsın? Soru işareti koyun. Hep bir sorgulama olayınız olsun. Bir de şurada bir kadın suratı var. Oldukça şişko yanakları, yani tombul tombul bir kişi. Çok uzun boylu olduğunu düşünmüyorum. Çok güzel bir kadın aslında ama arkadaşlar solda çıkmış. Muhtemelen sizin aranızda bakın biraz bir eşitsizlik var. Bir terazi bir yamulmuş. İki taraftan birisi muhtemelen bulunduğu yeri terk edebilir. Ve bu konuda özellikle ayın on altı yani cumartesi civarı. Hani biraz daha bunun etkisi görünüyor. Onun haricinde buralar arkadaşlar bakın Şu şekilde görüyor musunuz? Uzun uzun, hani şurası gibi değil. Biraz daha hani sınırları belli olan odalar var. Uzunlu uzunlu uzunlu. Buraların hepsi birer görüşmedir. Burada düşüncelerinizi konuşuyorsunuz. Bakın burada karşınızda kısa saçlı bir kişi var. Karşılıklı belki iş konuşuyorsunuz. Bir para konusu. Burada arkadaşlar yukarılarda olan bir hayal var. Yani çok size geleceğini düşünmemenize rağmen hala onun hakkında konuştuğunuz bir şey var. Mesela onun bir odası açılmış. Yani bu oda açmak demek aslında orayla özel olarak ilgileniyor. Yani ayaküstü konuşulacak bir şey değil. Önceki zamanlarda kimse ilgilenmemiş, kimse takmamış. Şimdi şimdi önem kazanmaya başlamış. Bir de yukarıya doğru bakın bir okunuz var. İnşallah yukarıya doğru çıkar, artıya geçebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Aslında kurumaması lazım. Çünkü kapatalı çok olmamış. Evet, kurumamış. Havalar ısındığı için artık daha çabuk kurumaya başlıyor tabii ki. Şurada güzel bir güneşiniz var bu arada. Hadi hayırlısı olsun. Ay arkadaşlar temin akıtırken ay aktı kaçtı, ay aktı kaçtı. Yani hadi dedim o akış kısmını yakalayabilelim. Hani böyle bir niyetle aslında geldim. Dedim herhalde bir damla akacak. Bakar mısınız? Kaç tane birden bir güzellik geliyor. Burada ayrıca bir şans. Şuradan da akıp gidiyor bazen. Ama bakın sizde yani şans üstüne bir şans olayınız var. Hadi bakalım her şeyin hayırlısı. Ve arkadaşlar burada kollarınızı bakın bir bu tarafa bir bu tarafa açmışsınız. Kafa kısmınız, gövdeniz, devamınız yok bu arada. Çok büyük bir kavuşma var. Kollarınızı açmış bekliyorsunuz. Ben bu kavuşmadan az önce de bahsetmiş idim. Çok büyük bir kavuşma var fakat vücudunuzun devamı yok. Nasıl kavuşacaksınız? Yani bunun için sizi ayakta tutacak para gibi başka bir şey gibi bacaklar lazım. Ee, bir güvence lazım. Henüz bu açık değil. Yani istekler var ama alt kısmı daha tamamlanmamış. Ee, dediğim gibi hayatınızda bir dengeye gelme, en başta en dip kısımda bahsettiğim gibi bir dengeye gelme durumu söz konusu. Ama burada biraz daha sanki çaba göstermek, hani birileri gidebilir, gönderebilirsiniz, umursamayabilirsiniz dedim ya. Belki bu hafta bunlara dikkat edildiğinde, yani fincandaki enerji bu, semboller bu en azından hani hayatınıza dair. Yani her şey bir anda olmuyor maalesef. Dikkat etmek önemli. Benim sizler için arkadaşlar söyleyeceklerim bu şekilde. Kanalıma abone oluyorsunuz. Çünkü sadece abone olanlara özel. Beğeni butonuna basıyorsunuz ve güzel yorumlar yapıyorsunuz. O yaptığınız yorumların size aynı şekilde geri dönmesine niyet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.